Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fındıklı sade Türk lokumu nasıl yapılır bütün ayrıntılarıyla bu videomda sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Derin bir tencerenin içerisine dört su bardağı şeker, bardak ölçüm iki yüz milimdir. Aynı bardakla iki buçuk su bardağı su ekleyelim ve şekerin kesilmemesi için bir dilim limon ekleyelim. Tenceremizi ocağa alıp kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynarken biz nişastalı karışımımızı hazırlayalım. Nişastalı karışımı hazırlamak için derin bir kasenin içerisine iki buçuk su bardağı su, bir su bardağı buğday nişastası ekleyelim. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Kıvam vermesi için bir tatlı kaşığı krem tartar ekleyip çırpıcı ile güzelce karıştıralım. Nişasta eridikten sonra bir köşede beklesin. Şekerimiz de eridi. Şimdi limonumuzu çıkaralım. Limonu çıkardıktan sonra beş dakika daha kaynatalım. beş dakikanın sonunda nişastalı karışımımızı içerisine ekleyelim. Nişastalı karışımı ekledikten sonra sürekli karıştıralım. yirmi dakika harlı ateşte kaynattıktan sonra ocağın altını kısalım. Yavaş yavaş sürekli karıştırarak kaynatmaya devam edelim. Yaklaşık yirmi beş dakika oldu. Kıvamını ve rengini almaya başladı. Burada en önemli püf nokta krem tartar kullanmamız ve sürekli karıştırmamız. Eğer karıştırmazsanız dip tutar ve yanık kokusu gelir. Vermiş olduğum bu ölçülere uyarak yaparsanız eğer harika bir sonuç elde etmiş olursunuz. kırk beş dakikanın sonunda istediğim kıvamı elde ettim. Şimdi ise içerisine yüz gram fındık ekleyeceğim. Dilerseniz bütün de ekleyebilirsiniz. Fındığı ekledikten sonra hemen ocaktan alalım. Ben servis tabağı kullandım. Şimdi size iki çeşit göstereceğim. Birisi Hindistan cevizli, diğeri ise pudra şekeri ve nişasta karışımlı olacak. Bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı pudra şekerini karıştırarak servis tabağına serpiştirelim. Ve sonra hazırlamış olduğumuz lokumumuzu sıcakken üzerine gezdirelim. Lokumunuzun kalın olmasını istiyorsanız eğer hepsini aynı tabağın içerisine boşaltabilirsiniz. Ben normalde öyle yapıyorum. Ama şimdi sizlere hem Hindistan cevizlisini hem unlusunu göstermek için böyle yaptım. Veya siz de benim gibi yapabilirsiniz.
Muhteşem bir dokusu oldu. Gördüğünüz gibi kaşıktan bile koparamıyorum. Tencerem de kesinlikle dip almadı. Onu da sizlere göstermek istedim. Sıcakken üzerine pudra şekeri ve buğday nişastasını karışık bir şekilde bir tel süzgeç ile gezdirelim. Diğerine ise Hindistan cevizi serpiştirelim. Bu şekilde yaklaşık dört saat bekletelim. dört saatin sonunda lokumumuz hazır. Şimdi çıkaralım. Dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Hindistan cevizi yerine toz antep fıstığı da kullanabilirsiniz veya ceviz de kullanabilirsiniz. Kesinlikle yapmanızı tavsiye edeceğim bir tarif. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Ve yerken dişe yapışmıyor. Tahtamıza yapışmaması için un ve pudra şekerini serpiştirelim. Dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Lokumlarımızı kare şekilde dilimledikten sonra tekrar bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir yemek kaşığı buğday nişastasını karıştırarak lokumlarımızı tekrar unlayalım ve servis tabağına alalım. Verdiğim bu ölçüde bir kilogram lokum çıktı. Ve şimdi lokumumuzun yanına şekersiz bir Türk kahvesi yapalım. Dişe yapışmayan oldukça lezzetli fındıklı Türk lokumlarımız hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.